Şimdi bu tabii çok tartışılacak bir tanım. Yani milletin çeşitliliği neyi kastediyor? Hani sayıyordu ya, Türk, Kürt, Laz, Çerkes falan. Anladığım kadarıyla tabii onu söylemek istiyor. Ama şimdi U dönüşümü diyeceğim. Yoksa aslında benim bugüne kadar anlattığımın bir itirafı demeyeyim de ilanı mı diyeyim? İtiraf değil tabii. Tayyip Erdoğan ne diyordu? Şöyle bir hareket yapıyordu biliyorsunuz. Sonra bunun da aslında <laughs> Yahudilerin işareti olduğu çıktı ortaya. Hani o <laughs> Mısır'da Rabia diye şey yaptılar yani Mısır'da şimdi hani darbe yapıldı abi biz kabul edemeyiz falan filan. Şimdi gittiler Sisi ile el sıkıştılar, öpüşüp sarıldılar falan. İşte Mısır'da çıkan bu dört, o Rabia diye, yani dört demek, Rabia dört demek. Onun için hani kız çocuklarına Rabia deniyor ya, <laughs> Arapçadan gelme. Hani Rabia sanki böyle çok kutsal bir isim falan gibi koyuyorlar insan. Rabia dört demek. Yani kız çocukları olmuş dördüncüye Rabia, yani dört diyor. Numara veriyor yani aslında. Ama hani bizim şeyimizde böyle efendim Kur'an'da da geçiyor. İşte Arapça ya o zaman kutsaldır falan. <laughs> Yani böyle yani bilgisizlikten kaynaklanan kötü bir isim değil yani. Rabia güzel bir kız ismi tamam ama yani dört demek. Kız çocuklarını <laughs> insandan saymadıkları için zamanında numaralandırıyor. Dördüncü kıza Rabia demiş. Yani isim koyacağım, nasıl bulacağım? Dört numara gelsin buraya. Geliyor işte o. Şimdi bu Rabia da ne diyordu? Tek devlet, tek vatan, tek bayrak, tek millet. Şimdi bu millet birden çeşitlendi. Şimdi milletten mi U dönüşü yapılıyor diye düşünüyorum. Hayır. Aslında Tayyip Erdoğan esas zihnindekini daha şey söylüyor. Çünkü defalarca anlattım. Tayyip Erdoğan ve AKP'nin millet dediği Türk milleti değil. Millet dediği aslında ümmet. Müslüman olan herkes aynı millettendir diyor. Anlayış o. Ümmet anlayışı bu. Müslümanlar hep Osmanlı'da hani Türklük yoktu, işte Türkler aşağılanırdı falan şeyleri var ya, bu bir yere kadar tabii doğru. Ama esas mantık Osmanlı bir ümmet devleti. Osmanlı'nın bütün hakim olduğu topraklarda yaşayanlar Müslümanlar. Osmanlı'nın Müslüman olmayan topraklarda egemenliği yok. Balkanların bir bölümünde var. Yunanistan'ın işte önemli bölümü Hristiyan. İşte Balkanların işte biraz daha ilerisine gittikleri Bosna Hersek zamanında ahalinin çoğu Hristiyan ama buradan gidenler, oradan katılanlar bir bölüm Müslümanlaşmış. Geri kalan, daha doğrusu Avrupa kıtası dışında, Avrupa'da fethedilmiş yerler birkaç yer dışında hiçbir yerde Müslüman olmayan topluluk yok. <coughs> O açıdan bakınca zaten Osmanlı yıkılıncaya kadar ya da Osmanlı çöküş dönemine girinceye kadar, yani 1800'lere kadar zaten dünyada Osmanlı'nın dışında Müslüman özgür bir ülke yok.
Hepsi daha sonraki dönemlerde, yani 1800'lerden sonra uzaklardan başlayarak işte Endonezyalar, Malezyalar falan, onlar sömürge, Hindistan'ın bir bölümü Müslüman. Arap toprakları Osmanlı hakimiyetinde ama işte oradaki Müslümanların hepsi Hristiyanlarla işbirliği yaparak, açık bir şekilde Hristiyanların köleliğini kabul ederek Osmanlı'yı hançerlediler. Osmanlı Arap Yarımadası'na da çekildi çekildi geldi. En son işte Suriye, sonra da Misak-ı Milli sınırları işte bugünkü Türkiye'ye kadar çekilmiş oldu. Şimdi o Tayyip Erdoğan hayalindeki şey bu ümmeti canlandırmak. Hani hilafet falan diyorlar ya. Şimdi Osmanlı hilafet dedikleri halife zaten tek devlet. Yani çeşitli devletler tanımıyor. Mesela bugün Papa'yı, Vatikan'ı dünyada 100 ülke mesela tanıyor. Katolik. Papa'ya bağlı tanıyor dediğim o. Yani Papa'ya bağlı hissediyor. Ama Osmanlı'da böyle bir şey yok. Zaten bütün Müslüman topraklar Osmanlı'nın toprağı, padişah da aynı zamanda halife. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın hayalindeki ya da bu siyasal İslamcıların hayalindeki ilga edilmiş, kaldırılmış yani halifeliği yeniden ortaya çıkarmak. İşte milletten milletler topluluğu ama hepsi İslam, hepsi Müslüman toplumlar. Esas amaç bu. İşte bu anayasa değişikliğiyle bunların, yani yeni anayasayla bunların önünü de açmaya çalışıyor. Yapabilir mi? Bana göre hayır. Ama çok zorlayacaklar. Bu yılbaşına doğru bu başlayacak. Çünkü seçim kampanyasının da önemli unsurlarından biri olacak herhalde. Çünkü içinde biliyorsunuz türban da var. Yani sadece bunlar değil. Hani türbanı da anayasaya koyuyor ya. Onun için o ciddi bir propaganda malzemesi olacaktır. Ama bütün bu yabancıların Türkiye'ye doluşturulmasına falan baktığımız zaman, yani biz bazen diyoruz ya Türkiye işgal ediliyor. Bana göre de ya Türkiye işgal altında. Yani 10 milyonun üzerinde ne idüğü belirsiz yabancı. Yani bunlar kayıtlı kuyutlu değil. Mesela şeye gidin, Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidin. Nüfusun yarıdan fazlası yabancı. Hepsi çalışanlar. Bütün Birleşik Arap Emirlikleri şirketlerinde o ülkenin vatandaşını bulamazsınız. Onlar sahip ortakları ya da işte genel müdür gibi işte ara sıra gidiyor geliyor. Ya daha önce anlatmıştım ya, Emirates Head Office, yani Dubai'deki ana merkez. Arapça tercüman var. Dedim ki ya şu bileti bir gün erken alacağız, ne olur sen arar mısın diye. Arapça başladı, İngilizce devam etti. Sonra dedi ki Emirates'in head office'inde çalışan şeyli yok. Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı yok. Hepsi yabancı. Onun için hepsi İngilizce konuşuyor.
Ama hepsi kayıtlı, kuyutlu, orada maaşlı çalışan elemanlar. Türkiye öyle değil ki. Türkiye'de 10 milyona aşkın yabancı var. Bunların 300-400 bini yerleşik iş sahibi olmuştu. Lokanta açmış, efendim işte tuhafiyeci açmış, işte kendilerince tatlıcı açmış ya da işte bir iş kurmuş, bir şey kurmuş, bir imalathane falan. Gerisini bilmiyoruz. Hepsi niteliksiz. Ya çok ucuz emek satıyorlar ya işte çeteleşiyorlar, kendilerine başka şeyler kuruyorlar. Afgan öyle, Pakistan öyle, Irak öyle, İran'dan gelenler öyle, Afrika ülkelerinden gelenler öyle. O zaman ne amaçlanıyor? İşte bu anayasa şeyi, bu millet çeşitliliği sözü. İşte bütün bunları da alalım. Onlar da vatandaş olsunlar. İşte Suriye politikası şeyi bu. 10 yıldır süren Suriye'de ve İran kuzeyinde bir takım bağımsız özerk yapılar kurmak. Ama özelliği ne? Müslüman. Ama hani Türkiye'de Müslüman. Ama öyle Müslüman değil. Yani IŞİD Müslümanı, El-Kaide Müslümanı, radikal Müslümanlardan bir böyle şerit kurmak. Hayal o. 3 tane, 4 tane özerk gibi. Ondan sonra United Republic of Turkey. Değil mi? Yani Birleşmiş Türkiye Cumhuriyeti, Amerika gibi. United States of America gibi. Esas hedef bu. Bütün çalışmalar buna göre yapılıyor. Ha, bunun için de tabii Amerika'nın işine gelen yerler var. Yani şimdi PYD, PYD diye bağırıyorlar. PYD'ye karşı çıkmalarının tek sebebi var ya. Terörist, terörist falan olduğu için değil. PYD bu plana uymuyor. Çünkü radikal dinci ya da siyasal İslamcı bir anlayışla orada konuşlanmadılar. Onlar sol, sosyalist anlayışta. Ha diyeceksin ki onlar Amerika ile nasıl işbirliği yapıyor? Ya en azından siyasal İslamcı değiller. Laik anlayıştalar ya da işte daha batıcılar falan. Onun için karşı çıkılıyor. Yoksa o PYD bir şeyini yapsa, başına bir imam koysa, dese ki yani biz de burada İslam'ın gücüyle falan filan, anında şey olacaklar. O öfke oradan. İşte Amerika öyle bir yapıyı destekliyor. Rusya bir şey destekliyor. İşte İran kuzeyi, onlar karışık. Ama sonuç genleşen Türkiye, hani yeni Osmanlıcılık hayali var ya, işte o hilafetle birlikte böyle büyük bir coğrafyada İslam İmparatorluğu kurmak. Olur mu? Yani <laughs> istemenin kimseye bir zararı yok ama bugünkü koşullarda olması mümkün değil. Ama Türkiye'yi çok karıştırır. En azından şu oluyor işte. Bütün olumsuzlukların sergilenmesine rağmen yabancılar AKP iktidarının müthiş bir koruması altında. Toz kondurmuyorlar. Hiçbir hareketleri yok. Hiçbir şey bilmiyorlar. İnanın bakın bilmiyorlar. Türkiye'deki yabancıların dağılımını, ne yaptıklarını bilmiyorlar. Ha, ya bilmiyorlar derken sıfır demiyorum. Ama o 10 milyonun üzerindeki insanı Kontrol edemiyorlar. Edemezler. Çünkü ipin ucu öyle bir kaçtı ki. Şimdi ben CHP'nin bu tür çıkışlarını hakikaten çok yanlış ve cılız buluyorum. Ne gerek var? Yani anayasa, yani değerlendiririz ya da işte anayasa istiyor mu? İşte ya yani bir Tayyip Erdoğan söylediklerine bir bakacaksınız kardeşim. Yani niye balıklama atlıyorsunuz? Ya da hani biz de varız ama doğru düzgün olursa. Önce bir neden bu anayasadan şikayetçisini bir sormak gerekmiyor mu? Bakın Tayyip Erdoğan sadece popülist amaçlı, tamamen popülist amaçlı algı yaratmaya çalışan, hatta toplumun beynini yıkamaya çalışan bir üslup kullanıyor. Ne diyor? Biz işte askerin yazdığı anayasayı değiştirmeliyiz. Bize yakışan, bize. Peki içerikte ne var? Mesela işte dün akşam anlattım. 177 maddenin 134'ü değişmiş. O halde sorulacak bir soru var. Bir, neresinden şikayetçisin? Yani yeniden yazalım da. Burada bir sürü şeyi yeniden yazılmış zaten. Yani bunlar da hep kabul edilmiş. Kimisi parlamento tarafından kabul edilmiş. Kimisi de direkt halka sorulmuş. 2 ya da 3 defa referandum yaptık ya biz bu konuda. Yani halk da kabullenmiş. Öyle diyelim. Peki sıkıntı nerede? Hangisi? Yani anayasayı yeniden yazalım. Ama bir şey söylersin değil mi? Ha, anayasa tamam da çok değişti ama ya bak şurası, şurası, şurası hala şey. O zaman iki türlü yol var önümüzde. Ya o maddeleri söylersin. Dersin ki bak şu maddede, şu maddede, şu maddede hala çözülemediğimiz sorunlar var. Neden? Anayasaya uygun davranmak için yanlış iş yapıyoruz. Halbuki bunu değiştirirsek rahatlayacağız. Onu söylemiyor. Yeniden yazma. Ve gelin konuşalım. Ya sen önce bir şey söyle. Şimdi anayasayı değiştirmeye en taraftar olan kim? AKP. O halde önce bir şey koy. Bir anayasanın bir ruhunu bırak, maddeleri söylemiyorum. Ruhunu. Şöyle bir anayasa. Arkadaş beni hiç ilgilendirmiyor. Yani bize yakışmıyor. 12 Eylül Anayasası, şu, bu. Ya değil ki 12 Eylül Anayasası değil bu. 12 Eylül Anayasası'ndan diyorum işte. 134 madde değişmiş. Hiç alakası yok. Giriş bölümü değişmiş. Kutsal devlet falan kalkmış. Askerin hakimiyeti, vesayeti kalkmış. Hem de 90'lı yıllarda. Yeni değil yani. Ondan sonra Avrupa Uyum Birliği'ne uygun hale getirmişim bazı maddeleri. Onu da kabul etmişim. Peki nereyi değişti? O yok. O zaman diğer partiler bir bakarız tabii. Mesela CHP bir ara atladı biliyorsunuz. Hayatının ondan sonra işte soruyorlar ya CHP nerede hata yapıyor? İşte burada yapıyor. Oturdular anayasa maddesi yazmaya kalktılar. Ya kardeşim sen öyle niye anayasa maddesi yazıyorsun? Niye cevap veriyorsun? Ya diyeceksin ki arkadaş iktidar partisisin, bir, anayasa yazamazsın. Anayasayı yazmaya kalkmak zaten anayasal suç. Velev ki diyelim ki çok herkesin ihtiyacı var ve sen bayraktarlık getir o zaman.
Bir taslak koy. Ya da dediğim gibi hani ne denir filmlerde, ne deniyor? Sinopsis mi deniyor? Öyle bir şey değil mi? Sinopsis. Yani konuyu anlatan. Ya onu bile koymuyor ya. Yani tamamen popülist şeyle, algıya yönelik. Yani yeni, işte askerin yaptığını kabul etmiyoruz. Türkiye'ye yakışan ya da hani yakışan da ne var? O da yok. Ama bu o zaman Türkiye'ye hançerlemek bu ya. Başka bir şey olmuyor ki. Bir gereği yok çünkü şu anda. Yani anayasa nedeniyle neyi yapamıyorsun? Yakışmayan neresi? Bu yok. Ama maalesef siyasi partiler, muhalefet partileri farkında bile değiller ne olup ne bittiğinin. Cevap veriyorlar. Adamın yarattığı gündeme takılıyor. Gelirse bir değerlendiririz. Neyi değerlendiriyorsun ya? Önce diyeceksin koy ya bir ne bu, sen nereden çıkardın bunu? Nedir milletlerin millet çeşitliliği nedir diye bir sorsana. Bir şey diyemiyorum. Tabii işte muhalefet eleştirisi hep seçimi kazanamadın, beceremedin, bilemedin falandan olunca öyle saçma sapan yürür. Gerçekten konuşulması gerekenlerse asla konuşulmaz.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.